Arkadaşlar öncelikle Reyhan yeni sezonda Yemin dizisine devam edecek diyenler ve yeni sezonda Emir ve Reyhan'ı yeniden mutlu görmek isteyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Ve arkadaşlar yeni sezonda Reyhan'ın yerine yeni karakter gelirse Yemin dizisini izler misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlarda yazmayı unutmayınız. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden, ortalığın iyice karışmaya başladığı Yemin dizisi ilerleyen bölümlerde ve yeni sezonda neler yaşanacak? Yeni sezonda Reyhan Yemin dizisine devam edecek mi? Emir ise Reyhan için neler yapacak? Narin ise Reyhan'a da bebeğine de çare bulabilecek mi? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ve Reyhan ve bebeğinin başına gelen bu olayda Cavidan'ın bir parmağı var diyenler videomuzu yine beğensin ve yine sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kötü ve mutsuz bölümleriyle devam eden Yemin dizisinde ortalık iyice karışmaya başlarken Emir de Narin de Reyhan'ı yeniden kurtarmak için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Ve herkesin aklında soru işareti bırakıp sezon finali yapan Yemin dizisi yeni sezonda her şey değişebilir ve Reyhan yeniden Yemin dizisine dönebilir arkadaşlar. Ve sezon arasında Reyhan'ın kararının değişmesiyle beraber yeni sezonda Narin ve Emir Reyhan ve bebeğine çare bulacaklar ve Reyhan Yemin dizisine devam edecek. Ve bu olayların yaşanmasıyla beraber artık her şey de gün yüzüne çıkmaya başlayacak. Reyhan ve bebeğinin kurtulmasıyla beraber Cavidan'ın tüm oyunlarda parmağı olduğu ortaya çıkacak. Ve Reyhan'ın ve bebeğinin başına gelen tüm olaylarda Cavidan'ın parmağının çıkması ise artık Cavidan'ın sonunu getirecek arkadaşlar. Cavidan sezon finalinde Yemin dizisinden ayrılmasa da yeni sezonda kesin olarak sonu gelecek arkadaşlar. Reyhan ve bebeğinden güzel haberler gelmesiyle beraber bu güzel haberlerin devamı gelecek arkadaşlar. Bu güzel olaylarla beraber Kemal ve Narin yeniden evlenecekler ve birbirlerini asla bırakmayacaklar. Ve diğer taraftan geride bıraktığımız sezonu hasta olarak tamamlayan Hikmet Bey ise yeni sezonun ortalarında artık kendine gelmeye başlayacak. Arkadaşlar Hikmet Bey artık kendine gelse de Cavidan düştüğü hastalıktan yavaş yavaş sonu gelecek. Ve yeni sezonda Yemin dizisine yeni oyuncular da dahil olmaya başlayacak arkadaşlar. Reyhan'ın gerçek kardeşi Yemin dizisine dahil olurken Cemre ve Cavidan Yemin dizisine veda edecekler. Arkadaşlar Cemre de Cavidan da Yemin dizisine veda etseler bile yeni sezonda onların yerine yine kötü karakterler dahil olmaya başlayacak.
Fakat arkadaşlar, önemli detay ise Cavidan'ın sonu kolay kolay gelmeyecek. Düştüğü hastalıktan kolay kolay kurtulamayacak, Hikmet Bey gibi uzun süre yatalak kalacak. Arkadaşlar, siz de artık Yemin dizisinde yeni sezonda güzel ve mutlu bölümler izlemek istiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı görelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar ve en önemli gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.